Net Social Medya yönetim versiyonuna yeni bir kullanıcı hesabıyla giriş yaptığım zaman beni karşılayan gösterge paneli bu şekildedir. Bu panel üzerinde sol taraftaki menülerde benim destek verdiğim sosyal medya platformları yer almaktadır. Burada 13 tane sosyal medya platformuna kadar desteğimiz mevcuttur. Bakın burada takım yönetimi, gönderi takvimi, kanalları yönetimi ve dosyaların yönetimi ile ilgili de özel ortamlar vardır. Bu noktada gösterge paneli üzerinde benim eğer yeni bir kullanıcı olarak denemek için sisteme girdiysem bana tanımlanmış olan bir haftalık süreyi burada görüyor olacaksınız. Abonelik son tarih veya bir paket aldığınızı düşünün, yıllık, aylık önemli değil. Burada sizin daha rahat gözlemleyebilmeniz, takip edebilmeniz adına gönderi aboneliğinizin son durumunu öğrenebileceğiniz bir tarih yer almaktadır. Arzu ederseniz hemen yükselt butonuna tıklayarak sahip olduğunuz paketi bir üst paket haline getirebiliyor olacaksınız. Ekranda bir raporlama mevcuttur. Bu raporlamada başarılı ve başarısız durumlarına göre bir grafik çıkmaktadır. Sosyal medya hesaplarınızın planlanan gönderilerinin kaçı başarılı, kaçı başarısız şeklinde olduğunu daha rahat gözlemleyebilmek için bir grafik dokümantasyonu buraya gelmektedir. Ayrıca bunlar rakamlarla da ifade edilebilir şekilde grafiğin altına yansıyacaktır. Toplam gönderi sayısı da başarılı başarısız olarak sistem üzerinde tanımlanmış olan veya planlanmış olan gönderilerin sayısı da buraya gelecektir. Eğer ki ben burada bireysel olarak bir kanal seçecek olursam ki Facebook olsun bu. Eğer benim hesabım daha önceden sisteme tanımlandıysa ve hesabım üzerinde bir işlem yapıldıysa, bir planlama yapıldıysa benim Facebook üzerindeki yaptığım planlamaya göre bir raporlamam ortaya çıkacaktır. Bunu diğer sosyal medya platformları için de düşünebiliriz.